Birini aldım.
Ben arkalıyorum adamları.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Lan neredesin?
Diğer dayı bana gelsene.
Furkan bana da dakika.
Aldı mı?
Hepsini aldım.
Oh, helal olsun.
Tamam, hepsi öldü. Şimdi düştü.
Oo.
Nasıl bomba attıysam.
Oha be.
Furkan geliyorum.
<laughs> Eline sağlık vallahi ya.
<laughs>
Furkan biliyor musun?
Bir baygın.
Fırat.
Hadi. Son iki beyler. Son işte bu kadar.
Tamam.
Oy.
Burada burada.
Aldım onu.
Nope.
Sen böyle arkama gel Harun.
Bende şey yok, uzun mesafe silahı yok.
Keşke beni bir alsan. Neyse.
Bayağı hasarlı adam.
Tamam. Fırat. Ne yapıyorsun sen?
Geldim diğer.
İkisi düştü beyler. Hayırdır oğlum, sen kimsin? Hadi beyler geri gidelim. Zaten Pochinki'nin içine verdi alanı. Biraz kasıyor, dikkatli olun. Sis gidiyor.
Oğlum bu saatte bot mu olur ya?
Hadi sizi bekleyeyim, birlikte gidelim. Geride kalmışsınız.
Bir kesin.
Ulan. Pochinki'yi darmadağın etmişler. Beyler ateşi duydunuz.
Marked an open door.
Beyler 4 3 kişi baygın. Koş koş koş.
Enemies ahead.
Orada.
Hepsi tamam beyler. Ekip dediğim böyle olur işte bak.
Marked a vehicle.
Araç yok mu ya?
Alan uzak. Vallahi araç lazım, doğru diyorsun.
Garajda araba var mı? Yok.
Olmadı koşun beyler. 50 saniyemiz var.
Tamam, bir numara var, bir motor bulmuş. Kurşun çıktı.
Gördüm gördüm, evin içinde.
Enemies ahead.
Gelin beyler gelin.
Alan da değiliz ki. Kontrol.
Aldım birini kellesine. Milim santimle vurdum, milim. İğne deliğinden vurdum adama.
Çantana hiç bakamayacağım çünkü alan daralıyor kardeş. Şurada bir tane buggy var.
Burada bugi var.
Enemies ahead!
Ben buggy'ye gidiyorum.
Keşke motor alsaydım. Abi sen 4 numarayı al gel abi. Çok uzaktan.
Atla Bremen. Takım arkadaşlarla. Sen de geldin zaten kanka. <laughs> Beyler sakin oynayalım.
Çok açıktayız ya.
Her türlü alırız. Gören olursa işaret atar direkt.
Marked a location.
Orada adam mı var?
Evlerde var mı? Ya da oraya baktı yani.
Biri alana düştü. Evlerdeyse rushlayalım aynı anda. Çok önde gitmeyin.
Marked an open door.
Biri daha kaldı. 4'e 4 kaldık herhalde.
Hani oğlum burada kimse yok ki.
Herkes alana düşüyor ya. 3 kişi aldı.
Keklikler bize ölmeden düşüyor vallahi.
Beyler. Çok gitmeyin o tarafa bak. Ne tarafa gidiyorsunuz la? Elinizden gelse turlayacaksınız herhalde.
Marked a location.
Abi görmedim haritada. Sesler bak.
<laughs> Şimdi gördüm.
Görmüyor musun?
Bir tane yedi.
Evde mi?
Yok, yerdeydi. Sürün köpek. Orada bir kişi daha var.
Çatıya çıkacak herhalde.
Bak ateş sesi geldi.
Evde abi o evde. Ben yeni gördüm de onu.
Hangi evde?
Çatının kapısı açıldı. Ay çatıda çatıda.
Tam evi işaret göster.
Enemies ahead.
Tamam, gelin bekleyin.
Aşağı atladı. Ya ben aldı ya.
E alır tabii, tek başına gidiyorsun. Bak biz ta nerede kaldık. Önde gitmeyin dedik size.
Nope.
Hadi güle güle kardeşim. İsmini de AVM koymuş.